Sevgili arkadaşlar merhabalar. Coğrafi konumla devam ediyoruz. Coğrafi konumu ikiye ayırmıştık. Dedik ki göreceli konum var ve bir de ne vardı? Mutlak konum. Göreceli konumu bir önceki videoda hallettik. Şimdi mutlak konumla devam edeceğiz. Hocacığım neydi bu mutlak konum? Mutlak konum eski dilde matematik konum olarak geçiyor idi. O yüzden çıkmış sorularda matematik konum görürseniz bilin ki bundan bahsediyor şair size. Peki mutlak konum ne demekti? Mutlak konum bir yerin enlem ya da boylamı ile alakalı özelliklerdi değil mi? Şimdi iki tane unsur var bunun içerisinde. Enlem ve boylam. Biz ilk olarak A diyeceğiz. Boylam. Sevgili dış ses. Canım, boylamın diğer adı neydi?
Hocam.
Boylamın diğer adı neydi? Helal olsun değil mi? Boylam bak. Şöyle boyuna çizilen çizgiler dış ses. Bir tane çizgi. Fıtıdı fıtıdı. Bir tane daha çizgi. Hangi harf ortaya çıktı?
M.
M harfi değil mi? İşte buradan aklınıza kalsın. Meridyen, meridyen. Boylamın diğer adı meridyen. Boylam açı cinsinden değeri, çizgiye dönüşmüş hali ise meridyen. Peki hocacığım boylamlarla yani meridyenlerle ilgili ilk özelliği o zaman bu M harfi üzerinden anlatıyorum. Sessiz, sakin, dikkatli bir şekilde bakınız. Meridyenler arasındaki mesafe her yerde eşit midir? Dış ses.
Değildir hocam.
Değildir öğretmenim. Meridyenler arasındaki mesafe her yerde eşit olamaz. M harfiyle düşünün bak. Harita üzerine amcalar çizerken böyle düz düz çiziyorlar. Oh ne kadar güzel değil mi? Sanki hepsi birbirine eşit gibi. Ama fakat lakin öyle değil, öyle değil, yok. Öyle değil. Meridyenler arasındaki mesafe haritalara düz çizilse bile gerçekte onların kutuplarda birleştiğini bileceksiniz. Dünyanın şeklinden mütevellit çizmedi. Dünyanın şeklinden mütevellit fıtıdı fıtıdı fıtıdı. Aha da meridyenler şöyle geliyor bak. Ekvatorda geniş 111 ekvatordaki uzunluğu, uzaklığı. Ama kutuplara gidildikçe aralarındaki mesafe ne yapıyor gittikçe? Daralıyor. O zaman sevgili dış ses.
Evet hocam.
İlk soruyu tüm sevip de kavuşamayanlar için sana soruyorum. Mesela 2010 yılı KPSS sorusu. Diyor ki, a burada Kocaeli var diyor. A burada da Burdur. Yaklaşık olarak aynı boylam üzerinde bulunan Burdur ve Kocaeli için aşağıdakilerden hangisinin aynı olduğu söylenemez balım diye sormuş. Bakalım Kocaeli ve Burdur'un başlangıç meridyenine olan uzaklıkları eşit midir? Dış ses.
Değildir hocam.
Değildir. Hocacığım başlangıç boylamı neresi? A burası bak. Fıtı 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 fıtı. 0 derece. Nereden geçiyor? İngiltere. İngiltere'nin Londra kenti Greenwich kasabasından geçiyor.
Ahanda harita üzerine baktığınızda habunla habunun arası sanki eşit gibi duray ama gerçekte öyle mi? Değil. Çünkü bu çizgiler haritada böyle görünse de gerçekte böyle bak. Şurası Kocaeli, burası Burdur. Bu mesafeden bahsediyorum sana. Bu mesafe aynı mı? Değil. Demek ki meridyenler arasındaki mesafe eşit değildir. Bunu asla ama asla unutmayacaksınız. O zaman soruyorum dış ses.
Hocam.
Kocaeli mi başlangıç meridyenine daha yakındır yoksa Burdur mu?
Kocaeli hocam.
Kocaeli seni yerim değil mi? Niye? Çünkü bunlar gerçekte şöyle çizgiler. Kutuplara doğru, kuzeye doğru gidildikçe başlangıç meridyenine yaklaşmış olursun canım dedik ve bu özelliği bir tarafa yazdık. Onu en sonunda bir daha vurgulayacağım. Peki öğretmenim, eyvallah, farklı olan özelliklerden bir tanesi başlangıç meridyenine ya da başka bir meridyene olan uzaklıkta. Bu boylam nedir? Ne işe yarar? Nerelerde kullanılır? Öncelikle tembel öğrenci için en başta, en son söylemem gereken özeti söylüyorum. Boylam sadece ve sadece saati etkiler. Başka hiçbir şeyi etkilemez. Boylamın başka bir işi yoktur. Sadece saat ile ilgili kavramları etkiler boylam. İklimi etkileyebilir mi? Hayır. Yer şekillerini etkileyebilir mi? Hayır öğretmenim. Kız nüfusu, tarımı falan hiçbir şeyi etkilemez. Boylamın tek işi saat. Ek işimiz değil, tek işimiz saat. Unutmayınız. Hocacığım, boylamın tek işi bu. Peki başka ne gibi özellikler bilmeliyiz boylamla ilgili? Bir, Türkiye hangi boylamda? Fıtı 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 fıtı. Burası ekvator. Bu şu anki konumuz değil. Bu başlangıç meridyenimizdi, 0 derece. Hangi ülkeden geçiyordu dış ses? İngiltere'den değil mi? Bu 0. Elma var, bir tane elma. Fıtıdık ikiye böldünüz. Bu tarafa doğu yarımküre dediniz. Bu tarafa batı yarımküre dediniz. Sıfırdan başlayarak doğuya doğru meridyenler büyüdü. 1 derece doğu meridyeni, 2 derece, 20 derece, 26-45 derece diye gidiyor bak. Peki Türkiye hangi meridyenlerde? 26-45 doğu meridyenlerinde. A, burası Türkiye. Burası canım ülkem, Türkiye'm. Burası neresi peki dış ses?
Gümüşhane hocam.
Gümüşhane, çok güzel değil mi? Anda Türkiye burada bir yerde. Başlangıç meridyeninin doğusunda kalıyoruz. 26 doğu ile 45 doğu arasında. Peki aşağıda verilen alanlardan hangisi Türkiye sınırları içerisinde yer almış olamaz diye soruyor. Hazır mısın dış ses?
Hazırım hocam.
Veriyor merkezler. Bak, enlemlerin doğru olduğunu düşünün. Sadece boylamlara göre cevap ver bana dış ses. Diyor ki 38, 37, 39, 40. X var, Y var. Bunların ikisi de Türkiye'de midir? Ya da hangisi Türkiye'dedir, hangisi değildir?
İkisi de Türkiye'dedir hocam.
Çok güzel değil mi? Sayı aralığı ne? 26 ile 45. 27, 28, 29, 45. Süper. Ama cahil. Sayıların büyüme yönüne bak. Türkiye'deki yön, büyüme yönü ne tarafa doğru olmalı? Doğuya doğru, doğuya doğru büyümeli sayılar. Pagayırma buna. 39, 40. Hocacığım doğuya doğru büyümüş mü? Evet. Pagayırma buna.
Hadi.
38, 30. Lan batıya doğru büyümüş. O zaman bu adam Türkiye'de olamaz. Unutmayın. En çok yaptığınız yanlışlardan bir tanesidir. Türkiye'de bir boylamsa doğuya doğru boylam derecesi büyümeli. Batıya doğru büyüyorsa bu adam sıfırın batısındadır. Batı yarımkürededir. Amerika. Amerika çok bu sayılarda değil ama onun gibi düşünün. Bu tarafta bir ülkededir. Unutmayınız dedim ve boylam değerlerimizi öğrendiğimize göre şimdi devam edelim bir başka özellikle. Peki kaç boylam farkı var? Türkiye'nin en batısı ile en doğusu arasında. Türkiye'nin en batısı 26 derece doğuda. Çanakkale ili Gökçeada. Gökçeada aynı zamanda Türkiye'nin en büyük adasıdır değil mi dış ses? Avlaka Burnu diye bir burun Türkiye'nin en batısıdır. Çanakkale ili Gökçeada ve Avlaka Burnu unutulmayacak en batı. En doğusu ise Aras Nehri'nin Türkiye'yi terk ettiği noktadır arkadaşlar. 45 derece doğudan geçer, unutma. Peki öğretmenim en doğusu ile en batısı arasında farkı bulacağız. Dış ses ne yapacağız?
Evet.
45'ten 26'yı çıkaracağız. 5'ten 6 çıkmaz. Soruyan.
Komşuya gidelim hocam.
Ne yapacağız? Komşuya geldi. 19 derece var. Türkiye'nin en doğusu en batısı arasında 19 derece meridyen farkı bulunur. Doğru mudur? Doğrudur. Hemen o Önay Hoca video ders notları kitabının yanına o notu iliştir. Oraya her şeyi yazmadım bir sürü kalabalık olmasın diye sen onu iliştir. Türkiye'nin en doğusu en batısı arasında 19 meridyen fark bulunur. Peki ey dış ses.
Hocam.
Sen kimsin? <laughs> Ey dış ses. Meridyenler arasında zaman farkı var.
3 dakika hocam.
Aferin değil mi adam? 4 dakikalık zaman farkı olur.
Ya bir dakika.
Bir dakikanın lafı mı olur? <laughs> 4 dakika zaman farkı var iki meridyen arasında. O zaman dış ses. Matematiğine güveniyorum. Çünkü senin öğretmenin İlker.
O yüzden kesin haydarinna çok iyidir. Peki hemen soruyorum dış ses. O zaman Türkiye'nin 19 meridyen var ise doğusuyla batısı arasında kaç dakikalık zaman farkı olur?
76 dakika oluyor hocam.
Oo, çaktırmadan telefonla orada hesap yaptı.
İlker Hoca sağ olsun. Telefonum da hocam.
İlker gör bunu, yemin ediyorum çaktırmadan masanın altında 19 çarpı 4 diye. <laughs> 19 çarpı 4 76 dakika zaman farkı var. Yani bunu saat olarak söyler misin balım? 1 saat 16 dakika zaman farkı var imiş Türkiye'nin en doğusuyla en batısı arasında.
16 dakika.
Bunları bilmelisiniz, bu bir. Peki hocacığım, Türkiye'nin boylam değerleri bunlardı. Da bu boylam neyi etkiliyor? Bah, ba, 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 ba. Hemen bunu sildim. Dedim ki fıtıdı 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 aynı boylam üzerinde bulunan kentlerde aynı boylam bir boylam çizelim. 40 derece, 41 derece olsun hatta 41 derece doğu meridyeni üzerinde iki kent belirleyelim. Bunlardan bir tanesi Gümüşhane. Nereden aklıma geldiyse bak bu il. Gümüşhane.
Türkiye'nin başkenti hocam.
Aferin. Bir diğeri ise neresi olsun? Aynı hizada bir il bulalım hemen. Gümüşhane, Elazığ. Olur. Elazığ. Aynı boylam üzerindeler yaklaşık olarak. Bu adamlar aynı boylam üzerindeyse bazı özellikleri yıl boyunca aynı olmak zorunda. Ama bak, yıl boyunca kalıbı önemli burada. Aynı boylam üzerinde yıl boyunca ortak yaşanan özellikler. 2 nokta alt üste. Ortak yaşanan en önemli özellik hangisidir canım? Az önce şunun altına yazdım, kocaman yazdım. Hocacığım, yerel saatleri. Yerel saat. Saatler boylama göre ayarlanır, boylama göre. Her boylamın saati birbirinden farklıdır. Yani şuraya iki tane boylam çizdim. A noktası ve B noktası var. Bu adamlar farklı boylam üzerindeyse bu adamların neyi farklıdır? Dış ses. Saatleri farklıdır değil mi? Yerel saatleri farklıdır. Peki B noktasının altına bir de C noktası koydum. Aynı boylam üzerindeyse bu adamların neleri aynıdır? Dış ses.
Saatler hocam.
Saatleri aynıdır değil mi? O zaman bu adamların da Gümüşhane ve Elazığ'da aynı boylam üzerinde olduğu için yıl boyunca yerel saatleri sürekli olarak aynıdır. Yerel saatler dışında da aslında hiçbir şey aynı değildir ama yerel saat demeden de bunu kastedecek cümleler var. Dikkat! Neler olabilir? Mesela sevgili dış ses.
Evet hocam.
Soruyorum gene yemeklik.
Onu daha demin kazandım hocam. Yok.
Onu kazandın tamam ama akşam yemeği ne olacak?
Doğru.
Doğru, evet. Peki o zaman soruyorum. Gümüşhane ve Elazığ aynı boylam üzerindeler. Saatleri aynıysa bu adamlarda güneşin doğuş ve batış saatleri de aynı mıdır?
Nereydi? Değil hocam.
Güneşin doğuş ve batış saatleri aynı mıdır?
Değildi. Değil hocam.
Değildir. Bugün biliyor. Bugün ben bu adamla iddiaya girmeyeceğim. Değildir. Galiba yandan fısıldayan bir ilham perisi var.
Hayır hayır.
Hocacığım, bu adamların
Karnım da doydum.
<laughs> güneşin doğuş ve batış saatleri aynı değildir. Eksen eğikliği diye bir şey duydun mu dış ses?
Duydum hocam.
Dış ses.
Söylemiştiniz.
Oradan bana kağıt gibi bir peçete buldum ya. Bunu tahtayı mı sildiniz? Şimdi eksen eğikliği ne demek? Hemen onu izah edeyim size bak. Bu olağanüstü güzel şeyi dünya olarak düşünmenizi istiyorum. Keşke gerçeği de bu kadar güzel olabilse ama ne yazık ki. Hocacığım bunu dünya olarak düşünün. Burada şöylece saçlarımdan başlıyor. Ki orada saçlar var. Gülme seni gebertirim. Saçlarımdan anda kaşlarımın arasından geçiyor bir boylam ki orada da bir ara var. <laughs> Şöylece burnumdan bir boylam geçtiğini düşünün. Eğer dünya dik dursa güneş anında şöyle doğardı bak. Ellere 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 ellere. C, E. Aynı anda güneş doğdu. Aynı anda battı. Eğer dünya dik dursaydı, eksen eğikliği olmasaydı aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğar, aynı anda batardı. Ama fakat lakin öyle mi? Değil. Niye değil? Çünkü eksen eğikliği var. Eksen eğikliği dediğimiz şey Küçük Emrah modeli. Bu. Böyle duruyor dünya. Değil mi? Lan daha dünyanın oluşumundan başımıza gelecekler belliymiş. Böyle mahcup mahcup duruyor değil mi? Şimdi bak dünya dönüyor. Hellere hellere hellere. Kaşlarda doğdu güneş değil mi? Kaşlar deyip saçları göstermem de tuhaf oldu tabii. Sonra dünya döndü. <laughs> Kaşlarda doğdu güneş. Sonra ana burada doğdu. Eksen eğikliğinden dolayı aynı boylam üzerinde olsa bile güneş aynı anda doğup aynı anda batmaz. Unutmayınız. Hiç mi aynı anda doğup aynı anda batmaz? Sadece 21 Mart 23 Eylül'de öyledir. Onu da izah edeceğim birazdan daha detaylı. Ama o aynı değil. Oysa yerel saatleri aynıysa öğle vakitleri aynıdır. Öğle vakti kaç demek dış ses?
12 hocam.
Canım 12. Hocacığım Gümüşhane'de saat 12 iken öğle vakti yaşanıyor. Peki Gümüşhane'de saat 12 iken Elazığ'da kaç? 12. Orada ne yaşanıyor? Öğle vakti. Ana bak hocam diyor sabah güneş aynı anda doğmuyorsa diyor öğle vakti nasıl aynı anda olabilir? Sabah güneşin doğuşu hep aynı anda mıdır? Hep 6'da mı doğar güneş? Hayır. Bazen 4'te doğuyor, bazen ta 8'de doğuyor değil mi? Güneşin doğuşu batışı değişir. Ama öğle vakti asla değişmez. Öğle vakti hep 12'dir. O yüzden güneşin doğuş batış saatleri aynı değildir bu adamlarda yıl boyunca ama öğle vakitleri yıl boyunca aynıdır. Balım unutma. Geçtim bir başkasına. Peki öğle vakti olduğunu saatin yoksa nasıl anlayabilirsin dış ses?
Güneşten hocam.
Nasıl güneşten?
Güneş neyse öğle vaktidir.
Tepedeyse hocam.
Tam tepedeyse vay babaannemi güne. Zabanan şu taraf doğu değil mi? Şuradan güneş doğdu zabanan. Bak zabanan doğdu. Sonra büyüdü, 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 büyüdü. Bir ara en tepeye geldi. Sonra tekrar batmaya başladı. Şimdi benimle aynı hizada burada biri daha olsun. Güneş doğdu, büyüdü, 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 büyüdü. Buradayken benim de tam karşımda, bunun da tam karşısında. İkimizde de aynı anda en tepede oldu, sonra küçülmeye başladı. Güneş ışınlarını aynı açıyla almadık. Karıştırma. Sakın, biraz cahile benziyorsun. Güneşi aynı açıyla almazsın. Sadece güneşin en tepede olduğu an, aha da bu an. Bu an bende de aynı, bu adamda da aynı. Niye? Aynı hizadayız. Aynı boylam üzerinde olduğumuz için gün içinde güneşin en tepede olduğu an aynı anda yaşanır. Unutma. Peki gün içinde güneş en tepeye ulaşırsa, en tepedeyse gölge boyuyla ilgili ne söylenebilir?
Çok azdır hocam.
Gölge boyları gıllicik olur, küçücük olur değil mi? Hocacığım. Bunda öğle vaktiydi, güneş en tepede. Bunda güneş en tepede. İkisinde de en tepedeyse ikisinde de gölgelerin en kısa olduğu an gün içinde aynıdır. Gün içinde gölgelerin en kısa olduğu an aynı anda yaşanır. Gölge boyları aynı mıdır o zaman dış ses?
Aynıdır hocam.
Değildir, değil. Gölge boyu enleme bağlı. Elazığ bu enlemde, Gümüşhane bu enlemde. Elazığ'da gölgeler hep kısa. Ondan bahsetmiyoruz. Şair burada ondan bahsetmiyor. Gölgelerin en kısa olduğu an aynı. Yani sabah gölgeler uzun, akşam gölgeler uzun. Öğle vaktinde gölgeler en kısa oluyor. İşte tam güneş buradan doğdu. Böyle yükseldi, yükseldi, yükseldi. Elazığ'ın karşısına geldi. Elazığ dedi ki şu an bende gölgeler en kısa. Gümüşhane dedi ki bende de en tepede, bende de en kısa. Ama aynı demedi gölge boyları. Sadece o an aynı andır. Unutma. Peki başka neyi etkiler boylam? Bir şeyi daha etkiler. O da sevgili dış sesin de dediği gibi saat dilimleri. Saat dilimleri de aynı olmak zorunda. Saat dilimini basit düşünün. Bir pasta var elinizde. Fıtı fıtı. 360 kişisiniz. 360 kişisiniz. 360 tane boylam var burada. Dünya böyle 360 tane boylam var ya. Aha da fıtı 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 fıtı. Diyorsunuz ki 360'a bölemeyiz diyorsunuz bunu. Dilimler oluşturalım. Herkes dilim dilim yesin. 24 kişilik dilim haline getirelim. Dünyada 24 saat var ya, 24 tane dilim oluşturuyorsunuz. 24'e bölerseniz 360 dereceyi 15 dereceyi bulursunuz. Yani dünyayı her 15 derecede bir saat dilimine ayırırsınız. Şöyle ki 0 ile 15 arası birinci saat dilimi, 15-30 arası ikinci saat dilimi, 30-45 arası üçüncü saat dilimi diye saat dilimleri oluşturursunuz 24 tane. Peki ben ülke olarak, Türkiye olarak hangi boylamlardaydım canım? 26-45 doğu. Anında pagayrım. Türkiye'den 15 derecede bir çiziyorduk ya. 15 ve katı olan kimler geçer? 30 doğu, 45 doğu meridyenleri. Demek ki Türkiye'den iki tane saat dilimi geçiyor. İkinci saat dilimi, üçüncü saat dilimi. Peki ben Elazığ ve Gümüşhane değil miydim? Gümüşhane, Elazığ. Eğer aynı boylam üzerindeyse aynı saat dilimi içerisinde de yer alırlar mı? Yer alırlar öğretmenim, yer alırlar. Bunlar. Sadece bunlar. Cahil cahil iş yapmayın, sadece bunlar. Aynı boylam üzerinde aynı olan özelliklerdir. Peki hocam aynı olmayanlar neler? Karıştırmamanız gerekenler neler acaba? Dikkat! Karıştırma asla, zinhar karıştırmaman gerekenleri söylüyorum. Bu adamların başka bir meridyene olan uzaklıkları aynı mıdır? Değildir. Bu adamlarda güneşin doğuşu, batışı aynı mıdır? Değildir öğretmenim. Güneşin doğuşu, batışı farksız. Nasıl? Lan ben buradan ilerlerim aslında. Hocacığım güneşin doğuşu, batışı aynı değildir bu adamlarda. Lütfen <laughs> unutmayınız. Hiç mi aynı değildir? Bir tanem bile aynı değildir. Aynıdır. Şöyle ki bak. 21 Haziran. Yani yaz aylarında güneş şöyle doğar. Fıtıdı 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 fıtıdı. Bu taradığım yer karanlık. Bak X var, Y var. Hangisinde güneş erken doğmuş 21 Haziran'da? X'te mi Y'de mi? Dış ses. X'te değil mi? Kuzeydekinde erken doğar yaz aylarında. Kış ayına geçiyorum. Kış ayına 21 Aralık. Fıtıdı fıtıdı fıtıdı. Bu defa güneş böyle doğmuş. Vay baban gemi güne. X var, Y var. Hangisinde güneş erken doğmuş? Bu defa Y'de. Demek ki kışın güneyde güneş erken doğar. Oysa 21 Mart 23 Eylül yani ekinoks tarihlerinde X var, Y var. Güneş böyle doğmuş. Hocacığım hangisinde güneş daha erken doğmuş? Aynı anda doğmuş. Aynı anda da batacak. Sadece 21 Mart 23 Eylül'de güneş aynı anda doğar. Gümüşhane ve Elazığ'da. Onun dışındaki tarihlerde tekrar aşk ile bir daha soruyorum dış ses. Haziran ayında Gümüşhane'de mi güneş erken doğar? Elazığ'da mı can?
Gümüşhane'de hocam.
Gümüşhane'de. Aralık ayında
Elazığ'da hocam.
Elazığ'da. Ana hocacığım yazın kuzeyde, kışın Elazığ'da.
Gümüşhane demek isterdim de.
Ama bak bunu şunla karıştıran cahil dostlar için özel bir köşe ayırıyorum.
Peki 21 Mart'ta Gümüşhane'de mi? Elazığ'da mı? Yoksa Ankara'da mı güneş erken doğar? 21 Mart'ta. Gümüşhane, Elazığ, Ankara hangisinde güneş daha erken doğar?
Bunda bir şey var hocam, cevap veremedim.
Var var, bunda bir şey var. Bunu öğrenci soruyor. Diyor ki hocam ama 21 Mart 23 Eylül'de üçünde de aynı anda doğmaz mı? Cahil! Öyle değil. Bu adamlar aynı boylam üzerindekiler de aynı anda doğar. Yoksa her zaman Gümüşhane ile Elazığ'da 21 Mart'ta aynı anda ve önce doğar, sonra Ankara'da doğar. Yani önce boylama bakarsın, aynı boylam üzerindeyse kuzey güney dersin. Yoksa farklı boylam üzerindeyse her zaman doğudaki boylamda güneş daha erken doğar dedim. Anında boylam etkisini bitirdim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok cici bakın.